1, 2, 3, ver elini. Şimdi gezme zamanı. Çıktım evden dışarı. Hadi gidelim ama nereye? Hip hop oraya, top buraya. Hopisu ile Mimocan. Totti de gelsin her zaman. Totti, Totti, Totti. Oynamayı çok severim. Gezip görmek isterim. Hopisu, hopisu, hopisu. Mimocan, mimocan, mimocan. Hopisu, hopisu, hopisu. Mimocan, mimocan, mimocan. Top kapı. <laughs> Mimocan, yarın doğum günüm diye öyle heyecanlıyım ki.
Ben de çok heyecanlıyım. <laughs>
Neden?
Çünkü senin doğum günün.
Ama benim doğum günüm, senin değil ki.
<laughs> Olsun. Sen benim arkadaşımsın. Ay canım. <laughs> Sen iyi ki doğdun. Yoksa ben çok sıkılırdım Hopisi.
<laughs> Seni anlıyorum. <laughs>
<laughs> Ayrıca senin doğum günü pastan her zaman çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. <laughs>
Aa, doğum günü pastam geldi biliyor musun?
Aa, geldi mi? Onu görebilir miyim Hopisi?
Aa, yarın sürpriz olsun. Şimdi gelme. Ben mumları üflediğim zaman görürsün.
Aa. Ama ben şimdi görmek istiyorum. Lütfen Hopisi, lütfen. Lütfen, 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 lütfen.
Peki o zaman. Doğum günü pastamı henüz kimse görmedi ama sen görebilirsin.
Tamam, nerede?
Mutfakta.
Hadi gidelim.
Hadi.
<laughs>
İşte benim meyveli doğum günü pastam. Çok güzel değil mi?
Çok güzel Hopisi. Hem de çok büyük.
<laughs> Çünkü birçok arkadaşım gelecek. Herkese yetmesini istiyorum.
Şimdi biraz yiyebilir miyiz?
Aa, tabii ki yiyemeyiz. Yoksa şekli bozulur.
Aa.
Yarın doğum gününde üstüne mumlar koyacağım. Sonra da onları üfleyip söndüreceğim. O zaman pastayı yiyebiliriz. Ama şimdi değil. Şimdi yiyemeyiz.
Ha, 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 ha.
Aa, Mimocan, Mimocan sakın pastama hapşırma. Lütfen ağzını kapat.
<laughs> Tamam, o, o, ha, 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 ha.
Ha, öyle hapşırabilirsin. Şimdi pastama tükürüklerin gelmez.
Tamam Hopisi. Ha, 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 hapşa.
Ha. Aa,
Aa,
Ben bir rüya görüyorum galiba. Bu bir kabus mu?
Aa, iyi ki ellerimi yüzüme kapatmışım. Yoksa yüzüm pasta olacaktı Hopisu. <laughs> Pasta bozulmuş. Hopisu, Hopisu ben yapmadım, sen gördün. Kazayla oldu. Ben hapşırınca kafam pastanın üstüne fırladı. Ben hiç istemedim.
Mimocan, pastamı mahvettin. Yarın benim doğum günüm. Bu pasta özel bir pastaydı. Üstündeki yazılar da mahvoldu. Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ama ben yapmadım Hopisu.
Sen yaptın.
Hopisu ben hapşırdım. Onun için oldu.
Pastamı mahvettin.
Ay. Ay. Ama böyle de olabilir. Üstüne mum koyarız. Yine doğum günü pastası olur. Onu yemedik ki. Hepsi burada.
Hepsi burada olabilir ama baksana şekli bozulmuş.
Niye o kadar üzüldü hiç anlamadım. Bana kızmasına da şaşırdım. Ben bir şey yapmadım ki.
Aa, ama sen yapmışsın.
Tamam ben yaptım ama istemeden oldu.
Hı hı.
Hapşırdığım için oldu Totti.
Ama pasta mahvolmuş.
Hopisu çok üzüldü. Galiba yarın onun doğum gününe gitmeyeceğim.
Ya gerçekten doğum gününe gitmeyecek misin?
Gitmesem iyi olur. Galiba bana küstü. Oysa ona bir hediye almıştım.
Ya, ona ne almıştın?
İşte bunu. Bunu almıştım.
O ne?
Bir albüm.
Öyle mi?
Evet. İçinde de Hopisu ve benim fotoğraflarımızı koydum. Bunu Hopisu için yaptım. Sana göstereyim mi?
Göster göster.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Hopisu'ya yarın doğum gününde bu albümü hediye etmek istiyordum.
Ama edemezsin. Çünkü doğum gününe gitmeyeceksin. Gidecek misin?
Bilmiyorum. Galiba bana küstü.
Yarın doğum gününe gitsen iyi olur. Albümü görünce çok sevinir.
Acaba ne kadar davetli var? <laughs> Umarım doğum günü başlamamıştır. Hopisu'nun bütün arkadaşları gelmiştir herhalde. <laughs> Merhaba. <laughs>
Aa, Mimocan iyi ki geldin.
Hopisu.
Ben sana dün kızdım ama geçti. <laughs> Yeni bir doğum günü pastası aldık.
Bak ben de sana hediye getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim. Hediyeyi masaya bırakabilirsin.
Tamam. <laughs> Ne kadar çok hediye var. Çünkü onun doğum günü. <laughs> Hopisu çok şanslı. Aa. <laughs> Aa, yeni bir pasta gelmiş. Meyveli pasta değil ama olsun. Çikolatalı pasta. <laughs> İyi ki doğdun Hopisu. İyi ki doğdun Hopisu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hopisu. <laughs> Gördünüz değil mi? Hepsini söndürdüm. <laughs> Bir kere de hepsini söndürdüm. <laughs>
Mimocan sen ne yaptın? Onlar benim mumlarımdı. Ben üfleyecektim ama hepsini sen söndürdün. <laughs>
Ben niye öyle yaptım ki? Hiç anlamadım. Aa, benim doğum günüm zannettim. Ama benim doğum günüm değil ki. <laughs> Senin doğum günün. <laughs>
Mimocan sana inanmıyorum.
Olsun. Mumları yine yakalım. Bu sefer sen üfle, olur mu? <laughs>
Olmaz, bitti artık. Mumlar söndü, yeniden yakamayız. Bir dahaki doğum günümde böyle yapma.
Tamam, olur.
Ay.
Hapisu'nun mumlarını ben söndürdüm. Niye öyle yaptım ki?
Ay.
Aa, aklıma bir fikir geldi. Hopisu ona getirdiğim hediyeyi görünce çok sevinecek. İçinde fotoğraflarımız var. En iyisi gidip albümü getireyim. Hopisu sevinsin. Benim getirdiğim hediye hangisi acaba? Buydu galiba. Aa, bu değil. Şu muydu? Aa, bu da değil. Hangisini getirdim ben? <laughs> Albümü bulsam iyi olacak. Aa, bu da değil. Hangi paketin içindeydi? Bakalım bunun içinde mi acaba? Yok, bu da değil. Şunların içinde mi? Ha, bunun içinde olabilir. Aa, bu da değilmiş.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gel sarılayım.
Hoşça kal. Hopisu, çok güzel bir doğum günüydü. İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim Totti. İyi ki geldin. <laughs>
Hoşça kal.
Hoşça kal Totti. Ah, ne güzel bir doğum günü oldu. <laughs> Çok eğlendim. Aa, hediyeler. Aa, ne kadar çok hediye geldi. Şimdi onları açmak beni çok sevindirecek. Hediye paketlerini açmayı çok seviyorum. <laughs> Bakalım bana neler gelmiş. <laughs> Hediyelerim.
Hopisu sandığın gibi değil. Ben sadece albümü arıyordum. Seni sevindirmek için onu bulmak istedim. Ama bulamadım.
Mimocan, benim hediyelerimi nasıl açarsın? Ha? Onları ben açacaktım. Sen bunu bana nasıl yaparsın?
Aa,
Sen nasıl bir arkadaşsın?
ay,
Doğum günü pastamı mahvettin.
aa, aa, ay,
Mumları sen söndürdün. Şimdi de hediyelerimi açmışsın. Onları ben açacaktım. Niye açtın? Sen niye açtın?
aa, mahvetmedim. Sadece paketleri açtım. Hediyelerin hepsi burada bak. Onlar senin. Hepsi burada Hopisu. Ay, Hopisu. Özür dilerim. Ay.
Can paketlerimin hepsini açmış. Niye öyle yaptı sanki? Hediyelerimi ben açacaktım. Aa, hepsini açmamış. Bir tane kalmış. Ama gelmesem onu da açacaktı. Bari onu açayım. Kim getirdi acaba? Aa! <laughs> Ne güzel bir albüm hazırlamış. Mimocan. Aa, Mimocan.